Evet sayın davetliler, nikah törenimiz başlıyor. Öncelikle birinci gelinden başlamak istiyorum. Gelin hanım, adınız?
Evet. Ne gülüyorsunuz ya? Gülünecek bir şey yok bunda ya. Kız şaşırdı, bir şey yok.
Durun, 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 durun. Bir dakika. Durun. Ben bu adamdan hamileyim. İşte bu adam, Sarper.
Allah belanı versin Sarper. Ben böyle nikahın kerametini, böyle düğünün kerametini.
Durun, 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 durun! Bir durun. Ortada doğmamış bir çocuk var. Sakin olun. Sarper, sen tanıyor musun bu kadını?
Vallahi abla ilk kez görüyorum ben bu kadını ya.
Yalancı. Bunlar ne? Photoshop değil bunlar.
Vallahi ben bilmiyorum. Photoshop mu? Ben anlamam ki.
Allah belanı versin.
Hani lan ilk kez görüyordum. Aha ya.
Vallahi bilmiyorum abi. Photoshop'tu ben anlamam ki.
Ulan Koko da var burada. Koko da mı Photoshop?
Koko da vardı.
Koko! Koko neredesin lan?
Bunu mu arıyorsunuz lan?
Getir getir onu buraya getir.
Yürü lan.
Sen tanıyor musun lan bu kadını?
Evet ya. Benim barda dans mans ediyorlardı işte. Sabah karşıda birlikte çıktılar.
Abi ben gözümü barda açtım. Gece sızıp kalmışım. Çocuk benden olamaz ya.
Uzatmayın lan bu işi, kan temiz lan!
Açılın, açılın, açılın. Anam, kadın doğuruyor. Ayşe, Fatma gelin. Masayı hazırlayın. Hüsnü çık dışarı.
Hüsnü Yenge.
Niye mi çıkayım? Çık dışarı Hüsnü, kadın doğuruyor.
Bana kim yenge?
Hazırlama, çık dışarı Hüsnü. Kadını yatırmasaya.
Ya niye yatırıyorsun ki? Ben hep ayakta doğurtuyorum. Öyle daha kolay, sancısı da olmuyor. Şöyle dayayalım duvara, bıraksın aşağı.
Evet biz. Kızım tamam. Gel, nerede kaldın Allah aşkına, ver örtüsünü ver. Tamam kızım tamam. Hah, hah geçecek.
Çocuğu da çarşafı kundaklarız.
Çarşafa mı? Oha! Dala mı doğuruyor kız? Ay, kim bilir kaç Saattir sanki.
Dua et. Ulan dua et, senin burada biz leşini severdik ama doğacak çocuğun babasısın. Ulan yine dua et de çocuk dünyaya sağlıklı gelsin. Amin. Ne olur. Yine dua et de o çocuk analı babalı büyüsün. Amin. Ne olur. Şimdi bir daha dua et de o çocuğun geleceği iyi olsun. Amin.
Ne olur yap bir güzellik yap.
Konuşma, konuşma.
Ha ulan bize de bir normal adam çatmaz ki.
Bravo Şevkat, bravo. Bir düğün daha rezil oldu.
Ya ama gülüm.
Baba, ben gidiyorum. Gel birlikte gidelim.
Gitme kızım. Bak Şevkat zor durumda. Onu bu durumda bırakamazsın. Yanında kal. Kal yavrum kal.
Şükret. Çocuk Şevkat'ten olabilirdi.
Sen bir sus artık be.
Sen sadece bağırma, ıhın. Ihın. Hah, bağırınca olmuyor. Nefesin kalıyor. Hah, ıhın. Başını gördüm. Aldım. Şevkat! Şevkat bir dinle beni. Bak ne diyeceğim. Şevkat bir bak. Oğlan siyah çıktı.
Anam vay maşallah. Bir sakin olalım bir dakika ya. Bir sakin olalım. Bir sakin olalım. Bir dakika ben şu oğlana bir şey yapayım. Oğlum bebeğin adını Siyami koy çabuk.
Olmaz ya. Okan Cüneyt koyacağım.
Lan oğlum Siyami koy yoksa bebe doğar doğmaz yetim kalacak lan, mal mısın? Durun abi sizin de. Lan! Gel lan buraya!
Gel lan! Oğlum oldu, adını Siyami koydu.
Ne koydun, ne koydun? Siyami! Siyami! Ben yani. Duydunuz mu? Yani siyahi Siyami.
Yani kızı gördün mü ya? Ya güzel olsa içim yanmayacak anne ya. Çirkin kız ya.
Tamam güzelim tamam, amma ağladın kız. Ay sana koca mı yok?
Sence anne? Sence yani? Sence?
Buket! Buket! Buket!
Sen beni buraya
Çocuk benden değil, vurmayın. Çocuk benden değil ya. Ya çocuk benden değil ya.
Durun, durun, durun. Bebe doğru söylüyor ya. Ne? Çocuk kara çıktı.
Nasıl yani?
Kara, kara. Bizim Koko'nun boku yemesiymiş. Kara.
Ben söylemiştim. Ben demiştim. Ben biliyordum aşkım, ben biliyordum Serpil, ben biliyordum.
Evet.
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 Evet.